Kıymetli seyircilerimiz merhabalar. Profesör Doktor Ramazan Ayvallı hocamızın YouTube kanalında sizlerleyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Muhterem seyircilerimiz, bu kanalda çok mühim dini konulara temas etmeye devam ediyoruz. İşte yine onlardan bir tanesi Sahabe-i Kiramın fazileti konusu efendim. İnşallah bugün bu konuyla ilgili sizlerle sohbet edeceğiz. İlk sualime müsaadenizle geçiyorum efendim.
İnşallah. Tabii buyurun efendim. <clears throat>
Efendim, maalesef diyelim internette bazı YouTube kanallarında Eshab-ı Kiram'a çok şeni bir şekilde dil uzatanlar olmaktadır. Sahabi kimdir? Bunu bir tarif edebilir misiniz?
Maalesef ben de gördüm, dinledim. Çok üzüldüm. Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de medih buyurduğu, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin pek çok hadis-i şerifiyle övdüğü o güzide insanlara dil uzatma bedbahlığında bulunan kişiler var efendim. Bakın bunlar sahabi kimdir, nedir onu bilmiyorlar. Bunun farkında değiller. Ee, sahabi, sahip ve sahabi kelimelerinin cem'i, çoğulu sahabe, eshab ve sahb gelir. Hani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain diyoruz ya, ve ashabihi ecmain denildiği de var.
Evet efendim.
E, sahabe tabiri de herkesce malum bir çoğul kelime. Sahabi terimi kitaplarda çok genişçe anlatılıyor. Ama özet olarak söylemek gerekirse şöyle tarif edebiliriz. Hadis ilminde Şeyhülislam diye meşhur olmuş İbn Hacer el-Askalani'nin tarifine göre Peygamber Efendimiz'i mümin olarak gören ve mümin olarak vefat eden kimsedir.
Evet.
Bir, imanlı olarak sevgili Peygamberimizi görmekle şereflenecek, bu imanını muhafaza edecek ve o imanla ölecek.
O şekilde vefat edecek. Evet.
Buna sahabi derler.
Evet efendim.
İnternette bu ümmetin en büyükleri olan Eshab-ı Kiram'a, Eshab-ı Bedir'e, onlardan hayatlarındayken cennette müjdelenmiş olan ve aşere-i mübeşşere denilen sahabenin en büyüklerine, Peygamberimizin en yakınları olan Hulefai Raşidine, bunlardan ikisi Peygamberimizin kayınpederi, ikisi de damadı.
Evet. Damadı.
Mübarek zevcelerine, bilhassa Hazreti Ayşe ve Hazreti Hafsa annelerimize bu ayet-i kerimeyle sabit e, efendim Peygamberimizin hanımlarının, müminlerin anneleri olduğu Estaizu billah en nebiyyü evlâ bil mu'minine min enfusihim ve ezvacuhu ümmehatuhum buyuruyor efendim. Onun zevceleri müminlerin anneleridir. Onun için Peygamberimizin ahirete irtihalinden sonra Hiçbir sahabi peygamberimizin hanımefendileriyle evlenmemiştir efendim.
Evlenmemiştir. Evlenemezdi.
En çok hadis rivayet eden Ebu Hureyre Hazretleri gibi zatlara maalesef çok şeni bir şekilde dil uzatanlar olmaktadır.
Maalesef.
Ee, Avrupa'da çıkan bir İslam ansiklopedisi vardı. Fransızca, İngilizce, Almanca çıktı. Sonra o Türkçe'ye de tercüme edildi.
Evet.
Efendim Arapçaya da tercümesi yapıldı. Maalesef orada Allah maddesini, Hazreti Ömer maddesini, Ebu Hureyre maddesini, Abdullah İbni Abbas maddesini okusanız dersiniz ki ya bu İslam ansiklopedisi değil, İslam'a sövme ansiklopedisidir dersiniz.
Allah Allah. Çok iyi.
Yani müsteşrikler bunlara böyle dil uzatıyorlar.
Evet efendim.
Tabii onların kitaplarını okuyan bazı gafiller de, bazı cahiller de maalesef onların davulunu çalıyor.
Çanak tutmuş oluyor o zaman onlara da.
Tabii onların değirmenine su taşıyorlar. Yine internette Allah düşmanı, peygamber düşmanı, Kur'an-ı Kerim düşmanı, İslam düşmanı, sahabe düşmanı, Ebu Cehil, Amr İbni Hişam gibi azılı kafirlere methe kalkan densizler var. Ya İbrahim Beyciğim, kırk yıl düşünsem emin olun bir adamın çıkıp da Ebu Cehil'i methedeceği benim hatırıma gelmezdi.
Allah. Ebu Cehil'i.
Demek ki el kufru milletun vahide var ya, küfür bir tek millettir diye.
Evet, evet. Tek millettir.
Ya bu adam zalim, gasıp, mütekebbir, cahil, daha birçok kötülüklerin sahibi bir putperest. E bu nasıl övülebilir efendim? Hangi aklı selim sahibi bir insan o kafiri övebilir? Değil mi efendim?
Evet efendim. Maalesef.
Bakın e, Amerikalı yazar Stoddart diyor ki dünyanın en mühim hadisesi hangisidir diye bir sual sorulsa ben derim ki diyor, çölden çıkan bir avuç insan otuz sene zarfında dünyanın yarısına hakim oldular diyor.
Çıkıyor.
Dünyanın en mühim hadisesi budur. Büyük imparatorlukları yerle bir ettiler. Sasani İmparatorluğu ve Bizans İmparatorluğu.
Adam doğruyu görüp hakkı teslim etmiş.
Evet, binlerce seneden beri devam eden dinleri ortadan kaldırdı. Mecusilik en az bin sene devam eden bir din idi mesela o zaman, değil mi efendim?
Evet efendim.
<clears throat> Bazı böyle insaflı, ileri görüşlü, doğruyu gören, hakikati söyleyen insanlar da çıkıyor Batı aleminden. Yani bu Amerikalı bir yazar Stoddart, İslam aleminin bugünkü hali adıyla e, o kitabı Türkçe'ye de tercüme edilmiş.
Evet efendim.
Peki efendim. Ee, şöyle bir sualle devam edeyim efendim. Kur'an-ı Kerim'i, sünnet-i seniyeyi ve bütünüyle İslam'ı bize nakledenler sahabe-i kiram değil midir?
Evet, hem Kur'an-ı Kerim'i, hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hadis-i şeriflerini, hem de tamamıyla İslam'ı bize nakledenler sahabe-i kiramdır. İşte onlara dil uzatılırsa ortada din kalmaz, İslamiyet kalmaz. Peki Eshab-ı kirama itimat olmazsa Kur'an-ı Kerim'e nasıl itimat edeceğiz? Hadis-i şeriflere nasıl itimat edeceğiz? İslamiyet'e nasıl itimat edeceğiz? E bu Allahu Teala'nın hak dinidir. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Sure-i Cellesi'nin on dokuzuncu ayet-i kerimesinde Estaizu billah İnnet dîne indallâhil İslam buyuruyor. Allah'ın da hak din gerçekten İslam'dır. Ve yine Estaizu billah ve men yebtegi gayrel İslami dinen felen yukbele min ve fil ahireti minel hasirin buyuruyor. Ali İmran seksen beşte kim İslam'dan başka bir din ararsa ondan bu din asla kabul olunmaz. O ahirette hüsrana düşenlerden, cehenneme gidenlerden olacaktır. Ve yine Maide üçte Estaizu billah El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekum İslam'e dina. Bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinizdeki nimetimi tamamladım. Ve size din olarak İslam'a razı oldum, İslam'ı seçtim buyuruyor. E, Eshab-ı kiram aleyhim rıdvan haziratına sövülür sayılırsa, onlar tenkit edilirse, onlar gözden düşürülürse, e, İslamiyet de gözden düşmez mi?
Allah korusun.
E, İslamiyet'in temel kitabı Kur'an-ı Kerim gözden düşmez mi? İslam'ın ikinci temel kaynağı hadis-i şeriflere itimat sarsılmaz mı? Değil mi efendim?
Bunlara sebebiyet verenlerin de artık vebali.
Tabii, tabii. Aklı başında olan herhangi bir Müslümanın Allahu Teala'nın ve Resul-i Ekrem'inin methettiği zatlara dil uzatması mümkün değildir. Onlarla ilgili ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri yok saymak mümkün değildir. Birçok müsteşrik ve onların zehirli fikirlerle zehirlenmiş, aklı kıt bazı Müslüman geçinenler hadlerini aşıp sahabe-i güzin hakkında edepsizce sözler söylüyorlar. Eshab-ı kiramın Tevrat'ta da, İncil'de de, Kur'an-ı Kerim'de de metholunmuş olduklarını görüyoruz. Eshab-ı kiramın istisnasız hepsinin cennetlik olduğu ayet ve hadislerle bildirilmiştir. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Hadid onda geçiyor bu. Mekke'nin fethinden önce Allah için mal verip savaşanlar, daha sonra harcayıp savaşanlarla eşit değildir. Onların derecesi sonradan Allah yolunda harcayan ve savaşanlardan daha yüksektir. Bununla beraber Allah eshabın hepsine de, her birine de Hüsnayı, pek güzel mükafatı, en güzel olanı, en güzel sonucu, cenneti vaat etmiştir. Estağfirullah ve kullen vaadallahul husna. Hepsine de Allah cenneti vaat etmiştir. E Cenab-ı Hak vaadinden hulfetmez. Estağfirullah innallâhe la yuhliful mi'ad. Allah vaadinden dönmez efendim.
Evet. Efendim bu vesileyle size bir kez daha şükranlarımızı arz ediyoruz. Bu programlarla e, insanlar, seyircilerimiz doğruyu görüyor. Sahabe-i kiramın faziletini inşallah öğreniyor. E, ola ki insan belki gaflette bulunup o bahtsızlığa düşebilir. İnşallah bu programı izleyenler böyle bir hataya düşmezler efendim.
İnşallah İbrahim Bey, tabii bizim görevimiz on dört asır boyunca gelmiş geçmiş o büyük alimlerin binlerce, on binlerce, yüz binlerce değil, milyonlarca İslam aliminin milyonlarca, on milyonlarca, yüz milyonlarca kitap, kitabında yazdıkları hakikatleri bildirmekten ibaret, nakletmekten ibaret. Ee, inşallah bu doğruları dinleyen insanlar hakikati öğrenirler ve hakka sülûk ederler, yönelirler diye ümit ediyoruz hemen.
İnşallah. İnşallah efendim. Biz de aynı ümitlerin içine, içindeyiz. Efendim, e, Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi şeriflerde sahabe-i güzin hakkında ne buyruluyor? Bir de ona temas edelim arzu buyurursanız.
Efendim, Hazreti Adem'den beri birçok peygamber gelip geçmiştir. İşlerinde en faziletlisinin bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam olduğu ve en iyi eshabın da onun eshabı, en iyi ümmetin de onun ümmeti olduğu bildirilmiştir. Ali İmran Sure-i Cellesi'nin yüz onuncu ayet-i kerimesinde Estaizu Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'murune bil ma'rufi ve tenhevne anil münkeri ve tu'mine billah diye devam ediyor.
Evet.
Sizler insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı bir ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men eder ve Allah'a inanırsınız. Efendim bunu Allahu Teala buyuruyor. Yani bütün ümmetlerin en hayırlısı olduğunu Cenab-ı Hak ifade buyuruyor.
Evet.
Eshab-ı kiram birbirlerinin dostları idiler. İşte bir ayet-i kerime meali. İman edip de hicret edenler, Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihad edenler ve hicret eden eshabı barındırıp yardım edenler var ya, işte onlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Enfal yetmiş iki. İnanmayan gitsin açsın baksın efendim. Hem de hangi meale bakarsa baksın, hangi tefsire bakarsa baksın. Bunun aksini söyleyen bir insan var mı? Eshab-ı kiramı birbirine düşman gibi göstermek bu ayet-i kerimeye de aykırıdır. Zaten e, Fetih Suresinin son ayet-i kerimesinde de Estaizu billah Muhammedur Resulullah vellezine ma'hu eşiddâ'u alel kuffâri ruhamâ'u beynehum. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Onunla beraber olanlar kafirlere karşı şiddetlidirler. Birbirlerine karşı merhametli, şefkatlidirler buyuruyor Cenab-ı Hak efendim.
Ayet-i kerimeyle sabit.
Ayet-i kerimede sapıklara fırsat vermemek için ve kullen vaadallahul husna buyuruluyor ki Allah hepsine de cenneti vaat etmiştir, söz vermiştir demektir. Fazilet bakımından elbette Mekke'nin fethinden önce Müslüman olanlar daha sonra Müslüman olanlardan daha üstündür. Çünkü çok sıkıntılar çektiler din İslam için. Mallarını, canlarını, çoluk çocuklarını, her şeylerini feda ettiler. Ama hepsi de cennetliktir. Allahu Teala'nın methettiği, hepsinden razıyım. Estağfurullah radıyallahu anhum ve radu anh buyuruyor ayet-i kerimede. Allah onlardan razıdır, onlar da Allah'tan razıdır. Hepsine cenneti vaat ettim diye buyurdu. Estağfurullah ve kullen vaadallahul husna. Eshab-ı kirama haşa kafir, münafık demek son derece tehlikeli bir iştir. Kur'an-ı Kerim'de, hadis-i şeriflerde cennet ile müjdelenen Resulullah'ın arkadaşları olan eshab-ı kiramdan herhangi birine kafir demek küfre sebep olur. Dört büyük halife fetihten önce Allah yolunda infakta bulunmuş ve savaşmıştır. O ayet-i kerimede geçen vasıflar.
Evet.
Bu ayeti inkar edip ilk üç halifeye zalim, kafir gibi sözler söyleyenin kendisi kafir olur. Bu İslam alimlerinin sözüdür. Bizim sözümüz değildir efendim.
Evet.
Allahu Teala sadece eshab-ı kiramın cennetlik olduğunu bildirmekle kalmadı. O mübarek insanları sevip onların yolundan giden Müslümanlardan da razı olduğunu, onları da cennete koyacağını bildirdi. وَالَّذ۪ينَ تَبَعُوهُمْ bi ihsan diye geçiyor o radıyallahu anhu ve radu anh lafızlarından önce.
Bizlere de müjde var burada.
Evet, inşallah efendim.
İnşallah.
İşte bir ayet-i kerime meali, muhacirlerin Mekke'den hicret eden eshabın ve ensarın Medine'de muhacir eshaba yardım edenlerin önce gelenlerinden e, eshabikun e, ve bunların yolunda gidenlerden Allah razıdır ve bunlar da Allah'tan razıdırlar. Sahabe-i kiramla birlikte Peygamberimiz tabi'in ve tebe-i tabi'ini de methetmiştir efendim. Ee, Allah bunlar için altlarından ırmaklar akan cennetler hazırladı. Bunlar cennetlerde sonsuz olarak kalacaklardır. Tevbe yüz. İbrahim Bey, Ahiret var.
Evet efendim.
Yani ilk kere iki eşittir, dört eder e, derecesinden daha kat'i. Ahirette bu Eshab-ı Kiram Haziratı cennette safa sürerlerken, o köşklerde kurulurlarken bunlara dil uzatan adamlar nerede olacak, ne yapacaklar acaba efendim?
Ne yapacak? Allah Teala akıl fikir versin, hidayet nasip etsin efendim.
Amin. Amin efendim.
İnşallah tövbe ederler de onlar da cennette sefa sürerler.
Amin. Amin efendim.
Efendim, Allah Teala'nın vaatlerinden bahsettiniz biraz önce. Peki Allah Teala vaadinden döner mi desek?
Efendim Allahu Teala'nın zatı gibi sıfatları da sonsuzdur. Razı olması da sonsuzdur. Allah hesaptan birkaç sene razı oldu, sonra vazgeçti denilemez. Asla ve katla böyle bir söz söylenemez. Allah sözünden dönmez. Bakın, Allah asla sözünden dönmez. Ali İmran dokuzda, Zümer yirmide, Ra'd otuz birde geçiyor. Allah vaadinden dönmez. Rum altıda geçiyor. Hemen büyük alimlerden İbn Hacer-i Mekki Hazretleri var. Şafii mezhebinden. İki tane İbn Hacer vardır. Bir İbn Hacer-i Mekki el-Heytemi, bir de İbn Hacer-i Askalani. Bu İbn Hacer-i Mekki Hazretleri Araf ve Hicr surelerinde biz azimüşşan onların kalplerindeki gıl ve gışşı nezettik buyuruyor. Ve neza'na ma fi kulubihim minel gil e, gibi atırımda kalmış.
Evet.
Yani kalplerindeki kin ve düşmanlık gibi şeyleri kökünden çıkarıp attık. Demek ki hiçbir sahabi başka bir sahabiye haset ve kin beslemez. Çünkü hepsi hakkal yakin mertebesine ulaşmışlardır. E peki hocam bunların aralarında savaşlar oldu. Efendim aralarındaki savaşlar hangi sebeple idi diye Eshab-ı Kiram hakkında kitaplarda var.
Evet.
Öyle bir sual var. İçtihat sebebi ile idi cevabı veriliyor. Her biri kendi içtihadıyla hareket etmeye mecbur olduğundan hiçbiri kötülenemez. Eshab-ı Kiram'dan birini kötülemek, Allah onlardan razıdır mealindeki ayete inanmamak olur. Bakın Hazreti Ayşe annemiz, Peygamberimizin hanımefendisi.
Evet.
Yanında Zübeyir İbnül Avvam, Talha bin Ubeydillah gibi cennetle müjdelen e, sahabe-i kiram var. Ayrıca otuz üç bin sahabe-i kiram var. E, Hazreti Ali Efendimiz, sevgili Peygamberimizin amcazadesi ve mübarek damadı, Allah'ın arslanı, ilim şehrinin kapısı, Ehl-i Beyt'in birincisi, on iki imamın başı, Hulefâ-i Raşidîn'in dördüncüsü, Efendim aşere-i mübeşşerenin dördüncüsü, peygamberlerden sonra eftaliyette insanların dördüncüsü, Hazreti Fatıma'nın zevci, Hazreti Hasan ve Hüseyin efendilerimizin pederi, alisi. Yani bunlardan hangi birisine dil uzatabilir bir Müslüman efendim, değil mi efendim?
Aklı olan uzatmaz efendim.
Allahu Teala <clears throat> sahabe düşmanlarına fırsat vermemek için sadece cihad edenlerin değil, evlerinde oturanların da cennetlik olduklarını bildirmiştir. İşte ayet-i kerime meali. Müminlerden oturanlarla malları ve canlarıyla Allah yolunda cihad edenler bir olmaz. Allah malları ve canlarıyla cihad edenleri derece bakımından oturanlardan üstün kılmıştır. Bununla beraber Allah hepsine de en güzel olanı cenneti vaat etmiştir. Ama cihad edenleri oturanlardan çok büyük bir ecirle üstün kılmıştır. Nisa doksan beş. Bakın kaç tane ayet-i kerime zikrettik sohbetin başından bu yana.
Evet, evet, evet.
Bu ayette de hepsi cennetliktir buyruluyor efendim.
Peki efendim. E, arzu buyursanız bu sohbetin son sualini arz edeyim efendim.
Buyurun efendim.
Efendim, sahabe-i güzinin Kur'an-ı Kerim'de nasıl metholunduklarını belirttikten sonra şimdi de biraz Eshab-ı Kiram'ın birbirlerini nasıl sevdiklerini ele alabilir miyiz? Onlar birbirini nasıl severdi?
İbrahim Bey, bu sual çok mühim.
Aşk derecesinde mi severdi? Evet efendim.
Bakın Eshab-ı Kiram'ın birbirine karşı çok merhametli olduklarını, tamamının birbirlerini sevdiklerini şu ayet-i kerime açıkça bildirmektedir. Fetih yirmi dokuz. Muhammed Aleyhisselam Allah'ın Resulüdür. Onunla birlikte bulunanların, Eshab-ı Kiram'ın hepsi kafirlere karşı şiddetli, çetin fakat birbirlerine karşı merhametli, yumuşaktırlar. Bunları çok zaman rükû ve secdede görürsün. Allah'tan lütuf ve rıza isterler. Çok secde ettikleri yüzlerinden belli olur. Bu onların Tevrat'taki vasıflarıdır. Demin Tevrat'ta da, İncil'de de, Kur'an-ı Kerim'de de metholunmuşlardır dedik ya efendim.
Evet efendim.
Bakın Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor bunu efendim. Onların Tevrat'taki vasfını.
Metislerini.
İncil'deki vasıfları da şöyledir. Onlar bir ekine benzerler. İnce bir filiz yerden çıkıp kalınlaşıp yükseldiği gibi az ve kuvvetsiz oldukları halde kısa zamanda etrafa yayıldılar. Ee, Mekke Mükerreme döneminde on üç sene boyunca birkaç yüz kişi idiler. Ama Medine-i Münevvere hicretten sonra çığ gibi büyüdü. Mekke-i Mükerreme'ye on iki bin mücahit geldi, fethettiler. Peygamber Efendimizin ahirete intikalinden sonra da aşağı yukarı yüz elli bin sahabe-i kiram vardı Peygamberimiz ahirete intikal buyururken.
Her tarafı iman nuru ile doldurdular. Herkes filizin halini görüp az zamanda nasıl büyüdü diyerek şaşırdıkları gibi onların da hal ve şanları dünyaya yayılıp görenler hayret ettiler ve kafirler kızıp öfkelendiler. Ashab-ı kirama kızanların da kafir oldukları yine bu ayet-i kerimede bildirilmektedir. Adam öldürmek, zina, içki, hırsızlık çok büyük günah iseler de kafirlik değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mealen buyuruyor ki Allah dilediğinin şirkten, küfürden gayri günahlarını affeder. Nisa kırk sekizde de, Nisa yüz on altıda da geçiyor. Estağfirullah. İnnallâhe la yağfiru en yüşrake bihi ve yağfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. Allah Teala kendisine şirk koşulmasını asla affetmez ama şirkten başka bütün günahları affeder. Hucurat dokuz onda müminlerden iki taife birbirleriyle çarpışırlarsa aralarını bulun. Müminler elbette kardeştirler. Kardeşlerinizin arasını bulun. Estağfirullah. Ve in taifetani minel mu'minina iktetelu. Müminlerden iki taife buyuruyor Cenab-ı Hak. E, iki tarafa da mümin buyuruyor Cenab-ı Hak efendim. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan Hazreti Vahşi ve diğerleri tertemiz birer Müslüman, cennetlik bir sahabi olup eski günahları da sevaba çevrilmişti. O Vahşi ki Hazreti Hamza'yı şehit etti, kalbini yardı, efendim ciğerini çıkardı, yüreğini çıkardı, e, burnunu kesti, dudaklarını kesti, kulaklarını kesti. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ya Vahşi, seni görünce ben amcamı hatırlıyorum, tahammül edemiyorum, mümkün mertebe bana görünme buyurdu. Ve e, Peygamberimizin mübarek nur yüzünü böyle uzaktan seyrederdi. Efendimiz yaklaşınca sokak değiştirirdi. Aman beni görmesin, üzülmesin diye. Yemami'ye gönderdi Peygamberimiz onu. Ve mürtetlerle olan harpte o yalancı peygamberlerin e, canını Hazreti Hamza'yı şehit ettiği e, silahla aldı efendim.
Evet. Ama buna rağmen e, tabiinin en üstünü olan insandan kıyas kabul edemeyecek kadar üstün değil mi efendim?
Tabii efendim. Bakın Kur'an-ı Kerim'de açıkça buyuruyor. Tevbe edip iman eden ve salih amel işleyenlerin günahlarını sevaplara çeviririm buyuruyor Cenab-ı Hak. Furkan yetmişte. Son olarak şunu söyleyelim.
Bu husus kafir iken Müslüman olan herkes için geçerlidir. Hangi günah olursa olsun, şirk yani kafirlik dahil, tevbe edilince Allah-u Teala onu affeder. Bu husus kıyamete kadar da böyledir. Allah-u Teala bizleri bütün sahabe-i kiramın şefaatlerine nail eylesin duasıyla bugünkü konuşmamızı bitirelim inşallah efendim.
Amin. Amin. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Sahabe-i kiramın fazileti konusuna çok güzel bir girizgah yapmış olduk.
İnşallah devam ederiz efendim bu konuya.
İnşallah bu konu ehemmiyetine binaen devam edelim efendim.
Başka ayet-i kerimeler var, hadis-i şerifler var, İslam alimlerinin değerlendirmeleri var. İnşallah devam edelim efendim.
Peki. Ağzınıza sağlık efendim. Çok teşekkür ediyoruz.